Arkadaşlar olmadı. Ay. Merhaba arkadaşlar. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Scary Teacher videosuyla tekrardan karşınızdayız. Arkadaşlar herhalde iyi sevdiniz Scary Teacher videosunu. Lan. Hocam buradaki Scary Teacher'a bakın. Bir de buradaki Scary Teacher. O ne lan? Tövbe tövbe. Şu Sum Special yazan yerde elinin üstüne bakın, kocaman bir şey var orada. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Scary Teacher'ın ikinci bölümünü oynuyoruz. Spider Prank yapıyoruz. Çok bilmiyorum yani, bunlar zor herhalde diğerlerine göre. Yani bilmiyorum ne yapacağım hiçbir şekilde arkadaşlar. Ayak izi yapmadı bak, hayırlı işler bol güneşler diyelim. Bu videoya tekrardan beş like gelirse devamı geliyor bu arada arkadaşlar. Evet başladık. T V Room diyor. Şurada bir kitap var. Evet, hu de.
Will always be my favorite show.
Evet. Evet. Doğru, güzel. Evet, başladı hemen. Hızlı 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 hızlı. Koş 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 koş. Evet arkadaşlar, şu şekilde bir gidebilir miyiz acaba? Şöyle. Tamam sen kalkma, olduğun yerde öyle otur. Kalkma sakın kalkma. Vallahi yerim seni, kalkma. Arkadaşlar iki dakika videoyu durduruyorum ve geliyorum. Arkadaşlar kapı tıklandı. Ben de bilmiyorum kim olduğunu. Kaçtı da kapı tıklandı. Çok ayıp. Ya ne gut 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 gut. Arkadaşlar az önce şu nin, e, nine diyorum ya, Granny'den alışmışım ya arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle bir eldiven lazım bize. Hatırladığıma göre eldivenle yapıyordu adam. Videoyu izlemiştim. Eldiven. Evet güzel yere döndüm. Bakalım. Aha eldiveni bulduk arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel şu anda, çok güzel. Çok mutluyum. Ama eldiven aldık mı biz? <laughs> Almışız arkadaşlar eldiveni. Evet, o taraftan git öyle güzel güzel. Tamam. Sen gidiyorken biz de şuradan girelim. Allah. Sonra arkadaşlar buradan giriyoruz. Sonra da e, buradan. Buradan. Bir arkadaşlar örümceği. Bismillah. Örümceğimizi burada alalım. Evet örümceğimizi aldık arkadaşlar. Güzel bir e, dedemizin ama bu işte iyi şeyler yapacağız ona. Hem de çok iyi şeyler. Buradaki kitaba mı koyuyoruz? Evet. Koyalım kitabımıza ve kaçalım arkadaşlar.
Wait to see how that novel ends.
Evet, hayırlı işler, bol güneşler diyelim arkadaşlar. Ve ağlamasını izleyelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar e, nasıl desem e, birinci bölümü bayağı iyi tutmuş dedim. Yani dört yüz seksen beş görüntülenme aldı, altı beğeni aldı. Beğeni de atsak ne olur yani, öleceğiz mi beğeni atsak arkadaşlar? Beğenilerimizi atalım. Zaten para gelse yani diyecektim de yani. Daha yüz bin abone olan YouTuber ee, kimi örnek vereyim? Emran Kuri daha para almıyor arkadaşlar yani, o derece söyleyeyim. Alıyordur belki de, bilmiyorum.
Aa, buradan çıktım la. Allah, buradan çıkacağım. Evet hadi ama bir saattir seni bekliyorum ya hocam. Evet, yaş arabına doğru geliyor. Yaş arabına doğru geliyor. Aha. Niye öyle bir şey oldu lan? E niye şimdi? Aa arkadaşlar, şuradaki kitaba mı koyacaktık acaba? Buraya geliyor, buraya geliyor. Evet arkadaşlar, orada kitaba koymuş koy. Aha buldum arkadaşlar nereye koyacağım. Şimdi hatırladım. Örümcek yok lan.
Is that all you have, loser?
Aa yapamadık. Arkadaşlar yanlış kitaba koymuşuz ya. Of ya. Neyse arkadaşlar yapalım bakalım. Tekrardan. Hızlıca arkadaşlar ben eşyaları tekrardan bulayım. Aynı yerlerde zaten. O zaman orada buluşuruz arkadaşlar. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar şu anda eşyalarımızı topladık. Yine gidiyor şu anda. Şuradan gidelim. O ama şimdi burada kasma yani. Sonra arkadaşlar şu kapıdan girelim ve burada kitabın olması lazım ama yok. Çok güzel şu anda. Kitap nerede arkadaşlar? Buradan geliyoruz. Arkadaşlar kitap yok. Aa, aa orada kitap. Arkadaşlar kitabın içine koyduk ve kaçıyoruz arkadaşlar.
Oh boy, I just can't wait to see how that novel ends.
Evet bu kadar kolay. Bir bakalım. Geliyor. Evet arkadaşlar dört dakika beş dakikada bitirdik bu görevi. Yani mükemmel bir görev. El, böyle örümcek kıs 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 yapacak arkadaşlar. Şimdi izleyelim orayı. Çok güzel. Şu eve bak, Granny'den daha da büyük ev. Bir gün şuraya çıkmayı deneyeceğim. O S D Roma geldi arkadaşlar. Çok güzel. Hadi Allah'a ısmarladık, ben eve gidiyorum. Görüşürüz. Evet.
What on earth is that on my face?
Aa, abo biz göresim hiç.
Oh, get it off me!
Abo ay anam anam anam.
Get it off now!
Çok güzel arkadaşlar. Bak harekete bak. Gıt gıt gıdak yapıyorsun. Evet. Şimdi e, ne bölüm olduğunu bilmiyorum. Ne bölüm olduğunu bilmiyorsam ben niye girdim? Neyse arkadaşlar gidelim bakalım.
Steamy, steam, can't wait to be clean.
Evet şey yapacağız arkadaşlar. Şampiyonluğu şey yapacağız da ne yapacağız bilmiyorum. Bakayım markette ne veriyorsa odur. Evet alalım.
Evet arkadaşlar, şimdi buradan öyle gidelim. Kamera mu oyun yeri? Oo güzelmiş ya. Buraya hiç gelmedim ha arkadaşlar. Şu anda ilk defa geliyorum buraya. Evet arkadaşlar, buradan şimdi banyoya çıkacağız ve banyoda şeyini değiştireceğiz herhalde. Bilmiyorum, biraz saçı değiştirmek zorunda olacak. Evet, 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 aha banyo. Ne yapacağız ki? Ne yapacağımızı biliyorsunuz mu arkadaşlar? Buraya gelin. Arkadaşlar ben bir şey anlamadım. Videoyu durdurayım, bakayım ve gelip yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi videoyu durduralım. Ben bulayım bir bakayım. Lan bir değişik oldu lan. Abo ışık hızında geliyor arkadaşlar. Vallahi ışık hızında geliyor.
Stay out of my house, you little brat.
Bunu ne yapabiliriz ki? Neyse arkadaşlar, ben videoyu durdurayım bak. Bu zeki beynimle olayı çözdüm arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Nerede o? Ha yukarıda. Şimdi arkadaşlar. Şimdi o Hı, buralardan çıkmaz inşallah. Ben buradan çıkacağını biliyorum. Şimdi arkadaşlar o şey yapacak. Ne yapacak? <laughs> Biz şimdi arkadaşlar bunu aldık niye diyelim. Bu elimde gördüğünüz şey. Tuvalete gideceğiz. Banyo. Nerede banyo? Banyo, banyo. Banyo, bathroom, banyo, tamam. Şimdi arkadaşlar şurada bir şey var. Ha, bunun içine boşaltıyoruz ve kaçıyoruz arkadaşlar. Ve videoyu izleyip abone olup like atmayı unutmayın. Kaçmamız lazım ha, şöyle şuradan. Buradan da tüyüyoruz. Onun saçları bir değişik renkte oluyor arkadaşlar. Hatta şöyle şurada bekleyelim, daha havalı olsun. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu bölüm bu kadar değil. Bir tane daha yapalım arkadaşlar. Sonrasında da videomuzu bitirelim. Üçüncü bölümün gelmesi istiyorsanız arkadaşlar beş dakika gelsin. Şu saç bir renkli renkli olsun da görelim arkadaşlar.
Evet şimdi giriyor. Yaşar yarışmacımız Yaşar. Yarışmacımız Yaşar Tuzan'a ve evet geldi şimdi banyo yapıyor.
Ah, time for a nice steam.
Arkadaşlar Allah tövbe tövbe. Hocam evet girdi. İzleyin arkadaşlar. Bakalım sonra e, sabunu sürdü. Sabun bıcı bıcı yaparım. Dalin e, kafamı yıkıyor Dalin sanıyor. Evet yıkadı. Aha kel oldu. <laughs> Oğlum gülüşüyor. Arkadaşlar kel oldu lan bu.
Where did all of my hair go?
<laughs> Ay çok komik.
<laughs> How will I this world now?
Evet arkadaşlar kel oldu. Kel olan. Alsana bir elma be. Evet yendik arkadaşlar. Şimdiki bölümümüz şey olması lazım. Evet. Testereye ihtiyacımız var arkadaşlar. Testeremizi alalım. Aldık değil mi la? <laughs> Evet arkadaşlar ee, şeyi keseceğiz. Oturduğu bir yer var dışarıda, evet. Kaçıncı yere oturuyor? İlk. İlk mi? Yok. Birinciyi geçtik. Tamam hocam anladık. Kaslısınız. Tamam. Bir bitti arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Tamam arkadaşlar. Aha testeremiz gelmemiş ha burada. Aldık arkadaşlar testeremizi. Testere video çok uzamasın diye şey yapmadım arkadaşlar. Testere şuradaki depoda oluyor. Bulamayanlar baksın arkadaşlar. Ben depodan e, bulmuştum bir önceki yaptığımda. Evet şöyle bir gidelim. Şundan sonra bir gidişimizi gerçekten... Aha. Hocam buraya gelmediniz değil mi? Hocam ne yapıyorsunuz hocam? Ve arkadaşlar hoca yarışmacımız Yaşar girişini yapıyor. Vallahi kestim arkadaşlar. Aha bu gitti. Aha bu gitti. Ne oldu? Doğru olanı kestim mi?
Wanna relax by the poolside today.
Aa yanlış olanı kestim ya. Yeniden bir testere alıp kullanmamız lazım. Hocam bir dakika. Sen sen benim peşime gel bakayım. Olololololol. Evet arkadaşlar şu anda canavar ninemiz peşimizde. Allah koş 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 koş.
Stay out of my house, you little brat!
Ama yani niye orada bekliyorsun? Ben onu senin aşağı yap. Evet, yine oraya doğru gidiyor. Arkadaşlar biz şu depodan çıkalım. Şöyle buradan gidelim. Sonra buraya girelim. Korkuyorum oraya gitmeyi. Ben bir dolanayım arkadaşlar. Bunu bir yakalayayım, ondan sonra tekrardan o eski yerde aynı yerde buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar yine geldi. Yine sporlarını yapıyor. Ha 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 ha. Ha hu ha diye sesler geliyor arkadaşlar. Tövbe tövbe dedim.
Öyle gidersin işte hacım. Gidiyorum. Hoca gitti. Kaç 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 kaç. Aa geri geliyor, geri geliyor, geri geliyor arkadaşlar. Hoca geri geliyor. Evet arkadaşlar. Şu iğneciğimizi alalım, lazım olur belki. <gasps> Buradan aşağı düşersek ne olur arkadaşlar, bilir misiniz? Ve arkadaşlar hocamızın yere böyle küt diye düşüşünü bir izleyelim. Ondan sonra videoyu da kapatalım, bitirelim, gideriz.
Oh, oh my head.
<laughs> Evet arkadaşlar çok güzel düşüş yaptı. İkinci bölümde arkadaşlar güzel geçti, eğlenceli geçti. Anlamadığımız yerler oldu, baktık. <clears throat> Yalancı geliş oldu çok belli ya, yapamadım neyse. Arkadaşlar e, telefonum olduğu zaman daha değişik ve daha manyak videolar gelecek. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve bay bay demiyorum. Neden demiyorum çünkü bir şey daha diyeceğim. Bu videoda tutarsa ikinci, üçüncü bölümü gelecek. beş beğeni gelsin. Video tutsun. Üçüncü, e, üçüncü yani üçüncü bölümde gelsin diyorum. Ya aman konuşmayı bitirdim ve bye.